Karşınızda Solis'in yepyeni traktör serisi X-Large. Serinin içerisindeki elli, altmış ve doksan modellerini tarlaya getirdik efendim. Her birini inceleyeceğiz. Ve yine karşınızda Solis'in Tractor of the Year iki bin yirmi dörtte, yani yılın traktörleri ödüllerinde ben de varım diye sahneye çıkarttığı ve finalist olmayı başardığı Solis S doksan X-Large. Tüm modelleri inceleyeceğiz, aradaki farklarını anlatacağız, tasarım değişikliklerine, performanslarına odaklanacağız ve bu tarlada birçok farklı ekipmanla deneme şansı da bulacağız. Manisa Salihli topraklarında bu traktörlerle buluştuk. Şimdi biraz daha yakınlaşalım ve incelemeye başlayalım. X-Large ailesinin içerisindeki Solis doksan modeli, S doksan modeli diğerlerinden biraz daha ayrılıyor. Bunu ilk bakışta anlayabilirsiniz. Özellikle tasarımda farklılıklar var. Genel hatlarıyla biraz daha agresif, biraz daha köşeli hatların olduğu tasarım tüm X-Large serisi için yapılmış. Ancak farların hemen etrafına bakıldığında buraların siyah plastik, oralarında böyle parlak plastik olduğunu görüyoruz. Yani altmış ve elliden biraz daha farklılaşmış. Alt bölümlerdeki hava alan bölüm burada biraz daha fazla, orada kapalı. Bunun gibi temel tasarım farklılıkları var. Ama ilk bakışta şunu söyleyebilirim ki bu hali çok daha çekici gözüküyor traktörün. Ve şununla, yani S doksanla ilk karşılaştığımda vay be güzel olmuş diye, e, bir cümle ağzımdan döküldü. Siz de görüşlerinizi bizlerle hemen yazmaya, yorumlara paylaşmaya başlayabilirsiniz. Tasarım olarak Solis'in bir dönüşüm geçirdiğine şahit oluyorsunuz. Kendi ifadeleriyle Avrupa stili bir tasarıma kavuştu artık. Eski modelleri hatırlayınız efendim. Daha köşeli düz bir tasarım varken, daha Hindistan pazarı için beğenilen, uygun olan tasarım varken artık hedefleri Türkiye gibi, Avrupa pazarları gibi daha modern traktörlerin, daha teknolojik traktörlerin sevildiği, tutulduğu ve kullanıldığı pazarlar oldu. Ve bu hedefleri doğrultusunda da bunlar tasarıma yansıyor elbette. Bugün geldiği hali ben beğendim. Avrupa pazarında da, e, Türkiye pazarında da satışlarının, e, artmasını destekleyecek bir argüman olarak öngörüyorum.
Tasarımın değişikliklerinden bahsettik ama biraz da teknik farklılıklardan bahsedelim. Çünkü temel olarak X-Large serisinin her birini özet şekilde incelemeye çalışacağız. elli ve altmış. Sağ tarafımda altmış var, sol tarafımda elli var. elli için kabinsiz bir versiyon, altmış için de kabinli bir versiyon getirdik ki her birinden örnekleri görün efendim. Bir kere üzerlerinde orijinal fabrika çıkışlı kabinleri var. Bundan önceki modellerde kabinler sonradan eklenmeye çalışıyordu bayiler tarafından veya müşteriler tarafından. Orijinal kabin talep edilen bir özellikti. Bunu sağladılar. Şu anda altmışlığın ellilikten kabin olarak farkını görüyorsunuz ama genel kontroller, e, motorun hacmine kadar, şanzımana kadar birçok şey aynı. Bunun üretebildiği maksimum güç elli sekiz beygir. Solis S altmıştan bahsediyorum. S elli modelinde ise üretebildiği maksimum güç elli beygir. doksanlıkta ise doksan beygir üretiliyor. Motorlarda da farklılıklar var. Ee, S doksan için dört silindirli dört litrelik bir motor var. elli ve altmış için ise üç silindirli üç litrelik bir motor kullanılıyor. Tabii ki tork değerleri arasında da farklar var. Ancak şanzıman her birinde aynı. on iki on iki bulunuyor. Şimdi odağımızı biraz daha S doksan modeline, yani Tractor of the Year'da da finalist olma başarısını gösteren modele çevirelim. Far yapılarından bahsetmiştik. Etrafının siyah oluşu ve siyah kırmızı. Bu arada kırmızının tonuna dikkat edin, biraz daha koyu bir ton. Ee, hoşuma gitti. Siyahla da uyumu çok güzel. Hatta bu uyumu jantlara bakınız. Jantlarda da görebilirsiniz. Siyah bir jant ve bağlı olduğu noktada da kırmızı bir bölüm var ki e, yan taraftan bakıldığında traktörü gerçekten etkileyici gösteriyor. Bu açılardan da beğendim. Yine kırmızı siyah uyumunu şuradaki merdivende de bulabiliyoruz. Buranın da kırmızı olması yine tasarımda böyle göze çarpıyor, dikkat çekiyor. Şuradaki kavisler e, bir tasarım çizgisini takip ediyor. Çamurlukla beraber tamamlıyor. Yani bunlar bir özenin işareti. Yani tasarımına özel çalışılmış ve hatlara, detaylara çok daha fazla dikkat edilmiş ki ben bu sahneye çıkıyorum diyor artık Solis. Ben de tasarım olarak iyiyim diyor. Performansım zaten iyiydi diyor. Dolayısıyla e, rakiplerine de bir gözdağı veriyor. Bu segmentte, yani doksan beygir segmentinde e, Solis traktörün satış rakamları geçtiğimiz yıllarda Türkiye pazarı için konuşuyorum, E, ciddi bir yükselişte. Bunun da daha da fazla arttıracağını düşünüyorum açıkçası. Bu bölümde hazır bulunuyorken e, yakıt deposunu gördüm. seksen sekiz litrelik bir dizel yakıt tankı, on iki litrelik de bir AdBlue yakıt tankı var. Ee, diğer modellerden de temel farklılıklardan biri bu. X-Large modellerin her biri artık şurada da okuyacağınız üzere Stage beş. Yani faz beş dedikleri en üst emisyon seviyesinde. Dolayısıyla Bunun sağlanması için bazı filtre sistemleri ve işte AdBlue yakıtının eklenmesi gerekiyor. Bunlar beygir güçlerine göre de değişiyor. doksanlık için AdBlue var. Ancak elli ve altmış için AdBlue yakıtı konmadan e, Stage beş seviyesini sağlayabiliyorlar. Burada da bir temel farklılık var. Onu da söylemiş olalım. Şimdi biraz daha tasarım çizgilerine bakalım. Dediğimiz gibi köşeli, şuranın iç kavisi, önden bakıldığında da yandan bakıldığında da kaputun yüksekliği, e, tavanın yüksekliği, çamurlukların boyutları göze hoş geliyor. Ya tasarım olarak benden geçer not aldı. Sizlerden de geçer not alması önemli. Lütfen bu görüşleri bizlerle paylaşın. Çalışma lambalarına bakalım. Önde iki tane. Şu kısımlarını sadece tasarım olarak eşleştiremedim. Özellikle aynaların demirleri hani bu çekici tasarımı tamamlayamamış. Yani biraz e, zayıf kalmış diyebiliriz. Ancak buradaki bölümlerin yapısı. Bir de, e, bir de bu tarafa bakalım. Egzozun da tasarımı tamamladığını düşünüyorum. Yani çirkin durmuyor. Yanlardaki o e, kesik açıklıklar biraz daha soğumasını kolaylaştırıyor. Şuradaki kaplama vesaire. Yani bunlar tasarımı tamamlıyor. Bu detaylar da düşünülmüş. Sadece ufak tefek belki iyileştirilmesi gereken noktalar var. Onları da gözüme çarptıkça sizlerle paylaşacağım. Sağ tarafta da bir merdiven olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle bakacağım. Buradan da biniş için aslında uygun. Çünkü direksiyonla vites arasında bir geniş boşluk var. E, dolayısıyla sağ kapıyı da kullanabilirsiniz. Sağda da merdiven var. Özellikle bu beygir güçlerinde e, pek denk gelmedim. Yüksek beygir güçlerinde genelde sağ tarafı iptal ettikleri için hani merdiven koyma da ihtiyacı olmuyor veya koyulsa bile kapı genelde kilitli oluyor. Birçok kontrol sağda fazlasıyla olduğu için. Burada bir geniş boşluk buldum. Kabin içini daha fazla değerlendireceğiz. Şimdi yine genel hatlarıyla tasarım detaylarına doğru bakarak ilerleyelim. Tasarım olarak e, Solis doksanla elli ve altmışın farklarını da görmüşken söyleyelim. Şu bölüm e, S doksanda çok daha çekici duruyor açıkçası. Bunun da böyle olmasını e, biz isteyelim. Siz isteyin efendim. Belki firmada bizleri dinler ve uygular. Bu, bu bölüm bence genel tasarımın hoşluğuna uyuşmamış. Buranın değişmesi daha da güzel olur. Az önceki S doksandaki çizgileri, hatları burada biraz daha yumuşak olarak görüyoruz ama tabii ki kaputun küçük oluşu ve biraz daha farklı şekli dolayısıyla tasarımda ufak değişikliklere gidilmesine sebep oluyor. Ama bunu da beğendiğimi söyleyeyim. Bu arada genel olarak bir bilgi vereyim. Motor bilgilerini vermiştik sizlere. Mevcutta dört silindirli, üç silindirli motorlar kullanılıyor. Solis'in motoru ve şanzımanı I T L, yani Sonalika diye bildiğimiz motor, şanzıman, her birini kendileri üretiyor. E, traktörün bu önemli komponentleri Hindistan'da üretiliyor.
Türkiye'deki, İzmir'deki fabrikada da bir araya geliyorlar. Yani aslında Hindistan üretimi ve Türkiye montajını birleştirince bir yerli üretim oranı oluyor burada. Dolayısıyla bu fiyata da yansıyor ve Türkiye'de de bir iş gücü kullandıkları için aslında yerli üretimi de desteklemiş oluyor. E, bu açıdan da hoşumuza gidiyor tabii ki bir montaj fabrikasının İzmir'de kurulu olması. E, ama içerisindeki o önemli argümanlar, motor gibi, şanzıman gibi bunlar Sonalika olarak Hindistan'da üretiliyor ve e, demonte şekilde buraya gönderiliyorlar. Solis S elli üzerinde, ellilik model üzerinde e, farklılıkları anlatıyordum. Ama tasarım çizgisinin burada da merdivenle beraber çamurlukla birleşip arkaya doğru gitmesi güzel. Şurada parlak bir bölüm var. Mesela öndeki far yapısını da beğenmedim ama buraya güzel olmuş. Dikkat çekiyor. Solis yazısı da hoş olmuş. Hatta buradaki tutma kolunun da e, yapısı da bu tasarımla eşleşen bir şekilde düşünülmüş, yapılmış. Göze hoş geliyor açıkçası. Sağdan da soldan da binerken buradan e, destek alıp çıkabilmeniz için. S doksan modelinin arka bölümünden anlatmaya başlayalım. Daha sonra da diğer iki modelin e, bilgilerini verelim. Burada üç bin kilogramlık bir kaldırma kapasitesi var. Hidrolik kaldırma kapasitesi. Ancak opsiyonel olarak bunu üç bin beş yüze de arttırabiliyorsunuz. doksan beygirlik bir traktör için üç bin de ideal ama üç bin beş yüz ağır ekipmanlarla çalışıyorsanız tercih edilebilir. Bunu size sunabiliyorlar. Kuyruk milinden beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi alıyorsunuz ve teker hızına senkronize kuyruk mili hızını opsiyonel olarak alabiliyorsunuz. Bu da yine size sundukları ihtiyaca göre belirlenecek özellikler. Şimdi bu bölümde e, yan kolların bağlantı noktalarına dikkat edelim. Yan kolların kalınlıklarına bakalım. Bir miktar daha kalın olabilir belki ama şu bölümün uzun olması e, ve hani ısıl işlemden dolayı da yeterince güçlü olduğunu düşünüyorum. İlk bakıştaki izlenimlerim bunlar. Alt çeki. Bir asansör tip çeki sehpası yok. Bunu buradan söküp yukarı doğru alarak bunu yükseltebiliyorsunuz. Yan kolların sağ tarafta bir tane pistonu var. Ona dikkat etmiş olalım. Hidrolik çıkışlar iki çıkış iki de geri dönüş. Elektrik soketi. Arka bölüme bakalım. Arka camda silecek var. İki tane çalışma lambası var. Tepe lambamız sol tarafta bulunuyor. Yine tasarımın arkada tamamlanmasına ben önem veriyorum. Stop lambalarının tasarımlarına bakıldığında ve etrafındaki çizgilere bakıldığında tasarım güzel. Ön tarafla eşleşiyor açıkçası. Şurada bir ekstra bölüm var. Yine stop lambası olarak. Şurada bir ekipman kontrol camı var. Bunu iç tarafa oturduğumda görüş hakimiyetine bakacağım, kontrol edeceğim. Plakamızı da kabinin üst tarafına asacak şekilde plakalık yeri var.
Son olarak S doksan modeli ile ilgili altmış beş litrelik bir hidrolik debi sunuyorlar. Bu modele geldiğimizde ise S elli modeli kırk beş litrelik bir hidrolik debi var. altmış için de aynısı geçerli. Yani ellilik ve altmışlık modellerde kırk beş litrelik bir debi var. Peki kaldırma kapasitesi ne oluyor? iki bin beş yüz kilogram hidrolik kaldırma kapasitesi var. Yine altmış ve elli için aynı değerlerden bahsediyoruz. Burada da tıpkı doksanda olduğu gibi iki gidiş, iki de geri dönüş. Bunlar X L serisi için opsiyonel olarak altıya da çıkartılabiliyor. Yani bir takım daha ekleyebiliyorsunuz. Arka bölümlerde doksanlık modelde gösterdiğimizin tamamen aynısı. Sadece hidrolik kapasite biraz daha düşük ve onda kollar bükülmüş bir şekilde gelirken bunda daha düz bir hat görüyoruz. Bir tane çalışma lambamız sağda yer alıyor. Kabinsiz versiyon bu. S elli için konuşuyorum. Şimdi biraz da traktörün içine binelim, iç mekanı inceleyelim. Traktörün içerisine binelim. Hatta binişine de bakalım. Kapı genişliği bir miktar daha geniş olsa daha güzel olur. Ama şu anda da binerken çok zorlanmıyorsunuz. Biraz daha heybetli olan çiftçilerin binerken zorlanabileceğini düşünüyorum. Kapı açıklığının daha iyi olması gerekiyor. Bir de binerken bir yetmiş beş boyum var. Şuraya hafif kafam sürtecek gibi oldu. Dolayısıyla daha uzun bir çiftçinin binerken bu bölümden dolayı zorlanabileceğini düşünüyorum. Orijinal kabinle beraber bize sunulan bu alanı tamamen gözlemlemeye ve yorumlamaya çalışalım. Ön bölümden başlayalım dilerseniz. Şöyle oturduğum koltuğun bir ayarına bakacağım. İleri geri ileri aldığımda bu noktada direksiyonu da şu kadar ayarlayabiliyoruz. Daha da aşağı inebiliyor. Koltuğu bakalım en geriye alalım. En geride de epey bir geri gidiyoruz. Hatta debriyajın sonuna ulaşmak için bayağı bir zorlanıyorum. Ben böyle kullanmam. Biraz daha öne alma ihtiyacı hissederim. Debriyajı daha rahat, frene daha rahat basabilmek için. Dolayısıyla, e, daha uzun boylu ve heybetli çiftçilerimizin kabin içerisinde kullanırken rahat edebileceğini düşünüyorum. Direksiyonumuzun ayarını yaptığımızı düşünelim. Şuradaki topuz kullanım sırasında faydalı. Şimdi shuttle'ımıza bakalım. Mekanik bir shuttle. Debriyaja basmanız gerekiyor. İleride, geride, ortada. Bunun daha ergonomik olması gerekiyor. Hem geçişleri itibariyle Çok sert değil, hani yumuşak geçiyor fakat daha da böyle akıcı geçmesi sizi uzun kullanımlarda daha rahat ettirecektir. Bir de pozisyonunuzun anlaşılması gerekiyor. Yani şu an boşta. Şimdi geride, ileride. Belki ilerideki uzak mesafeden dolayı algılanıyor ama boşta veya geride olduğunu algılayabilmek için bir referans çizgiye ihtiyaç var. E, bu ilk bakışta karşımıza çıkıyor. Akü şalteri burada. Tek tuşla bunu devre dışı bırakıp devreye alabiliyorsunuz. Dejenerasyon düğmesi burada. Dörtlüleri buradan devreye sokabiliyoruz. Göstergemize bakalım. Ortada dijital, yanlarda analog. E, direksiyondan biraz mesafeli. Yani e, şu aradaki mesafe açık olduğu için biraz uzak duruyor. E, ama okunabiliyor. Kontak anahtarı sağda. Şimdi gaza ve frene basarken ayağımızın pozisyonlarına bakalım. Ayak gazıyla kullanırken burada frene temas etme durumları yaşanabilir. Birbirlerine yakın buldum. Ve sağ tarafta pedallı bir diferansiyel kilidi var. Yine ayak gazını kullanırken ayağımızın ona temas etme durumları olabiliyor. E, bu bölümün yapısı biraz daha ergonomik olmalı. E, şurada şu ayak mesafesinde görebileceğiniz bir bölüm var. Aslında şurası da bir basamak gibi. Yani dış alandaki basamaktan çıktığınızda içeride de bir basamak var. Hemen hemen on on iki santimlik bir yükselti var. Oturduğunuz zeminde bunu hissetmiyorsunuz ama iki yanda da var. Bunu bir basamak gibi e, kurgulamışlar bence. Bulunduğunuz pozisyon yüksek çünkü. Direksiyonun olduğu bölümü geçelim. Kafamızı yukarı kaldıralım ve hemen kontrol bölümleri geliyor. Tepe lambasını, e, silecekleri, çalışma lambalarını buradan kontrol edebiliyoruz. Sol tarafta U S B girişli bir teybimizi görebiliyoruz. Sağ tarafta da iklimlendirmenin ayarını yapabiliyoruz. Hava çıkışları da hemen onun yanlarından. Ses sisteminin çıkışları, hoparlörler buradan. Tam kafamızın üstünde de yine hava çıkışlarına denk gelebiliyoruz. Bütün hepsi yukarıki bölüme toplanmış. Şimdi sağa dönelim. Buradaki kontrollerde önce ana viteslere bakalım. dört ana vitesimiz burada. Hemen arkasına doğru da üç tane takviye vitesimiz var. Böylece anlıyoruz ki on iki tane vitesi elde ettik. İleri geri mekik koluyla beraber de on iki ileri on iki geri. Bu şanzıman her üç modelde de X-Large serisinde geçerli. S doksan üzerinde doksanlık modeldeki karşılığı maksimum otuz beş kilometre hız. elli ve altmışlarda ise maksimum otuz kilometreye kadar çıkabiliyorsunuz. Tabii ki daha yüksek hızlar çiftçilerin istediği, özellikle nakliye sırasında talep edilen durumlar. elli ve altmışlıkta maksimum otuz, doksanlıkta da otuz beş kilometreye kadar çıkıyor. Vitesin konumuna bakalım, geçişlerine bakalım. bir, iki, üç gayet rahat, akıcı. Hani burası kolay, pratik.
Bulunduğum pozisyonda e, ulaşmak için, yani hani böyle itmek için hafif öne gelmem gerekti. Dolayısıyla bu topuzun bir miktar daha yukarıda olması çok daha rahat ettirecektir. Takviye viteslerin konumuna bakalım. Şuradaki dirseğimizi dayadığımız kolçak yukarı kalkabiliyor. Takviye viteslere daha rahat ulaşabiliyoruz. Ee, onların geçişlerine bakalım. M, H ve L harfleri var. Geçişleri yumuşak. Sadece değiştirirken kolunuz böyle biraz sıkışıyor bu arada ama genelde tarla çalışmalarında bir kere bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra daha değiştirme ihtiyacı pek hissetmiyorsunuz. O yüzden kabul edilebilir ama e, çok kullandığınız bir vites kolu olsaydı burası biraz rahatsız edebilirdi. Hazır bu bölümdeyken hidrolik e, kolların aşağı yukarı ayarını yaptınız ve sınırlarını belirlediğiniz, hassasiyeti belirlediğiniz kollar burada. Onlara ulaşım rahat ama tarz olarak e, biraz eski duruyor. Yani tasarım yenileniyor. Burası biraz aykırı kalmış. Bunların iyileşmesi gerekiyor. En azından sadece bu iki kol için söylüyorum. Üst tarafa doğru gelelim. Burada otolift var. Sıra sonunda ayarınızı yaptığınız şekilde tekrar yukarı çıkmasını sağlıyor ekipmanın. Atıyor ancak bunu bastırırken biraz sert olduğunu söylemem gerekiyor. Biraz daha yumuşak olması sizi rahat ettirir. Burada el gazımız var. Kullanım şeklini beğendim. Tuşlu bir şekilde dört çeker. Yine kuyruk mili tuşlu bir şekilde devreye alıyoruz. Arkadaki hidrolik çıkışların kontrolünü de buradaki iki tane levye ile beraber yapıyoruz. Ee, yani şu bölüme bakıldığında malzeme kalitesi değişmiş, iyileşmiş ama dış tasarımın e, o seviyesine bence iç taraf tam olarak gelememiş. Birbirine yakın ama dış taraf biraz daha önde gidiyor diyelim. E, bu bölümler tabii ki kullanım açısından bir sıkıntı yok. Sadece görsel olarak e, biraz daha iyileştirebilir diye düşünüyorum. Burada boş alanlar var malzeme koymak için, su koymak için. Bu bölüm açılıyor. Yan kelebek camımız. Diğer tarafta açılıyor bu arada. Bir de sola dönüp devam edelim. Arka camın da nasıl açıldığına bakalım. Yarım bir şekilde açılıyor. Buradan çekemiyorsunuz. Şöyle uzanıp çekmeniz gerekiyor. Buradaki cam da açılıyor. Evet, yan bölümlerde neler var? El frenine ulaşım rahat. Ama şuradaki dirsek dayadığınız yer varken ulaşımı çok rahat olmuyor. Onu kaldırdığınızda daha rahat ulaşıyorsunuz. Kuyruk milinin debriyajı, buradaki levye biraz e, yüksek ve kaba duruyor açıkçası. Biraz daha minimal olabilirdi. Burada yine kuyruk mili devreye alıyorsunuz. Burada da kuyruk mili hızlarımızı seçiyoruz. Boşta, beş yüz kırkta ve beş yüz kırk ekonomide. Arkaya doğru bir kapaklı bölüm var. Buraya da malzemelerinizi koyabiliyorsunuz.
Burada tutmak için e, böyle üzeri de yumuşak deri kaplı bir bölüm yapmışlar. Hani hafif sarsıntılı bir yerde böyle tutarak dengenizi sağlayabilirsiniz. E, bu noktada hani konfor detayı olduğu için bir şey eklemem lazım. Bir kabin amortisörü yok. Kabin takozlarının üzerinde. E, dolayısıyla bu segmentte bir de kabin süspansiyonu olsaydı, en azından yaylarla bir süspansiyon olsaydı konfor biraz daha artardı ve bu segmentte rekabet şansını daha da arttırırdı. Tabii tasarımı ve performansıyla beraber bir karşılık buluyor elbette. Ama bazen e, yarışta öne geçmek için bunun gibi detayları da eklemek gerekiyor. S doksanın kabin içerisindeki yorumlarımızı yaptık. Şimdi hemen yanında bulunan kabinsiz bir elliliğin içerisine binelim. Sol taraftan biniyorum. Hem de buradan da binişi denemiş olalım. Sol taraftan da rahat binildi. Hiçbir sıkıntı yok. Koltuğumuzun hemen bir ayarına bakalım. Geriye bu şekilde alabiliyoruz. Yaslanma yerinin geriye doğru bir ayarı yok. Direksiyonumuzun ayarı var. Aşağı yukarı şuraya kadar inebiliyor. Böyle ayarladığınızda gayet rahat kullanabilirsiniz. Tabii az önceki kabinliydi. Bu da kabinsizi. Buradaki kontrollerin tamamen aynı olduğunu söyleyelim. Sadece direksiyonun arkasında olan bazı tuşları buraya almışlar. Mesela dejenerasyon düğmesi. Tepe lambasını buradan açabiliyorsunuz. Kuyruk milini burada devreye sokabiliyorsunuz. Çalışma lambası arkadaki, onu buradan devreye alabiliyorsunuz. El gazı burada konumlanmış. Az önce S doksan içerisinde o kollarla ilgili bir yorum yapmıştım. Burada mesela tasarıma daha uygun bir kol yapısı görüyoruz. Dolayısıyla e, buradaki plastik yapıların oraya çok kolay uyarlanabileceğini düşünüyorum. E, yani S doksanda da bunların aynısı kullanılabilir. Sadece belki buraya gelen modeller, sahaya gelen modeller böyledir. Dolayısıyla o yorumumu geri alıyorum. Bununla beraber tasarım tamamlanıyor. Hassasiyeti ve kolların yükseklik ayarını yaptığımız e, bölüm burası. Bunun vitesini yine kontrol edelim. Burada da ulaşım diğeri gibi, geçişler rahat. Ulaşımda da aynı yorumu yapabilirim. Bir miktar daha yüksek olduğunda daha da güzel olacaktır. Burada frenle gaz pedalı arasındaki boşluk bir miktar daha iyi. Basarken bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Debriyaj yumuşak. Takviye vitesler S doksanda sağ taraftaydı. Ana vitesin hemen arkasına doğruydu. Bunda ise sol tarafa geldi. Buradaki kullanımına bakalım.
Burada da yine bir miktar daha kolun uzun olması rahat ulaşımınızı sağlar. Fakat bu sefer de binişi zorlaştırabilir. Bu haliyle yeterli gözüküyor. Kuyruk milinin debriyajı ve hızını seçtiğimiz kollar burada. Turuncu renkli dört çeker ya da iki çeker olarak kullanmak için az önce S doksanda tuşluydu. Elektrohidrolik bir şekilde. Burada ise mekanik bir şekilde geçiriyorsunuz dört çekere. Onun da kolu sol tarafta. Kolların arkasına doğru burada da kapaklı bir bölüm var. Özellikle kabinsiz bir traktör için böyle kapalı alanların ihtiyacı var. Telefon da koyabilirsiniz, evrak da koyabilirsiniz. Burada e, açık gözler var ama hani kabinsiz bir traktörde bu açık gözü ben bir kullanıcı olarak pek tercih etmem. Çünkü düşme kaybolma ihtimali var. X L serisinin aradaki farkları söylediğimiz bir konu başlığı da maksimum tork değerleri olsun. bin dört yüz devir bölü dakikada yakalıyor. ellilikte ve altmışlıkta üç litrelik bir motor kullanılıyor demiştik. elli beygir güç üretirken iki yüz on beş Newton metre maksimum tork üretiyor. altmışlığa geçtiğimizde elli sekiz beygir güç üretirken iki yüz elli Newton metre maksimum tork üretiyor. doksanlığa geçtiğimizde de doksan beygir güç üretirken üç yüz yetmiş beş Newton metre maksimum tork üretiyor. Burada tork değerinin doksanlıkta çok daha yüksek olduğunu görebiliyoruz. X L serisinin aradaki farklarını yine şöyle aşağı inip anlatmaya devam edeyim. Temel farklardan biri de ağırlık elbette. ellilik ve altmışlık yaklaşık üç ton değerinde. iki bin dokuz yüz yirmi kilogram altmışlığın değeri var. iki bin sekiz yüz yetmiş kilogramda elliliğin, e, boş ağırlık değeri var. S doksana geldiğimizde doksanlık modelde dört tona yaklaşıyor. E, dört tonun bir miktar üzerinde. Bunlar boş ağırlıklar. Tabii üzerine başka ağırlıklar da takılabiliyor. Mesela otuz dört kilogramlık arka jantlarda bir de öbür tarafta otuz dört kilogramlık ağırlık S doksana takılmış. Ön tarafında da otuz bir kilogramdan altı tane ağırlık var. Bunun ağırlık değerine bakıyorum. Arka jantlarında otuz kilogramdan bir ağırlık solda ve diğeri de sağda. Ön tarafta da altı tane otuz bir kilogramdan ağırlıklar var. Böylece boş ağırlıkların üzerine ekleyebiliyorsunuz. Yine temel farklılıklardan biri de dingiller arası mesafe. Şöyle döndüğünüzde daha rahat görürsünüz. S doksan modelinde dingiller arası mesafe iki metre otuz beş santim. S elli ve S altmış modellerinde ise dingiller arası mesafe iki metre yirmi iki santim. Böylece X L serisinin genel farklılıklarını hemen hemen özetlemiş ve, e, bir nebze olsun yorumlayarak sizlere göstermiş olduk.
Solis X L serisi elli, altmış ve doksanlık modelleriyle beraber tarlada tüm özelliklerini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Pullukla ve farklı ekipmanlarla deneyerek sizlere performansını da göstermeye çalıştık. Dilimizin döndüğünce de tüm bilgileri özetledik. Çiftçilerin, yani sizlerin isteklerine yanıtlar alınmış gibi gözüküyor Solis traktörlerinde. Sizler de görüşlerinizi veya eleştirilerinizi bizlerle mutlaka paylaşın efendim. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.